Merhaba arkadaşlar. Bugün av ördeği nasıl pişirilir, hiç koku olmadan nasıl yapılır, onunla ilgili bir tarif hazırladım size. Öncelikle ördekleri temizledikten sonra tenceremize koyduk. Üzerine su koyuyorum. Ördekleri geçecek kadar su koysak kafi. Daha sonra kaynatıyoruz. Kaynarken dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi kanlı suyun tamamen çıkması ördekten, kokunun giderilmesi için. O yüzden etleri böyle deliyorum bıçak ucu yardımıyla. Deldikten sonra kanlı su daha rahat bir şekilde çıkıyor ve koku olmuyor. Bakın burada da göreceğiniz gibi fışkırıyor resmen. Bir kere değil, iki kere kaynatacağız. Tamamen kaynadı. Bu suyu döküyoruz arkadaşlar. Tekrar üzerine su ekleyip ikinci kere kaynatacağız. İkinci suda limonla sirke ekliyorum. Limonu dörde böldüm. Onu atıyorum. Biraz da sirke koyacağım. Tamamen kokunun giderilmesi için. Bu şekilde etimizde hiç koku kalmamış olacak. Evet, son kez haşlıyorum. Tamamen haşlandı. Artık hazır. Şimdi yapmamız gereken suyu döküp soğumaya alacağız. Etler soğuduktan sonra lime lime edeceğiz etleri. Bu şekilde alıyorum, lime lime ediyorum. Bu sayede kavururken rahat rahat baharat her yerine işlemiş olacak. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Lime lime oldu. Şimdi bunu soğan, sarımsak, pul biber, karabiber, kekik, biraz da soya sosu katıyorum. Tereyağı. Bunlarla beraber en sonunda tuzunu ekleyeceğim. Kavuruyoruz. Güzelce kavuracağız. Baharat, işte yaptığımız sos tamamen ördek etlerinin hepsine temas edecek. Beraber kavrulacaklar. İşte bu şekilde. Bu tarifte kesinlikle av eti kokusu olmuyor arkadaşlar. Bunu yani bilmeyen birine yedirseniz ne olduğunu anlamaz. Pilavla da çok güzel oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.